Stajyer. Bir de gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun utanmadan.
Baba bak, vallahi şeye...
Neye? Ben senin nereye gittiğini biliyorum Zeliha. Bir daha gözümün içine baka baka bana yalan söyleme.
İsmail ne oldu gene, ne var?
Daha ne olsun? Ha? Ne olsun? Kızın süslenmiş, püslenmiş. O polis katili anarşik oğlunun mahkemesine gidiyor. Daha ne olsun?
Baba bak bir dinle.
Ne dinleyeyim? Neyi dinleyeyim? Hepiniz benden el birliğiyle gizlediniz bu evde. Helal olsun size. Berat hapse girmiş, polis vurmuş, katil olmuş. Dağdaki katırlar biliyor, ben bilmiyorum. Neyim ben bu evde ha? Eşek başı mıyım?
Baba önce bir dinle. Ne desem anlamıyorsun ki. Berat suçsuz.
Suçsuz ha? Biliyorsun. Bu iş bitti. Bir daha bu evde Berat Altındağ'ın adı geçmeyecek. O kadar. Bitti.
Bitmedi baba. Bitmedi. Suçsuz, masum bir insanın günahını alıyorsun. Bir anlasan, bir kerecik dinlesen. Ama yok. Hemen esip gürleyip yağıyorsun. Hepimize. Kim gelirse önüne kırıp geçiyorsun. Hayat bir hata yaptı, tamam. Ama sen ona olan kızgınlığını hepimizin hayatını mahvederek alıyorsun. Zalimlik ediyorsun baba.
Ha. Öyle mi?
Aferin bana. Çok doğru bir kız evladı büyütmüşüm. O şerefsiz polis katili için babanla böyle mi konuşuyorsun?
O şerefsiz polis katili değil baba. O benim sevdiğim adam. Sevdiklerine asla elini kaldırmayan düzgün, mert bir adam.
Mert adam ha! Al sana mert adam!
İsmail ne yapıyorsun?
Kontrol et!
Cahilsin işte baba, cahil. Dövsen de, sövsen de, öldürsen de ben Berat'ın duruşmasına gidiyorum.
Her bir yere gitmiyor. O polis katili şerefsiz bir adam yüzünden babanı çiğniyorsun ha! Gel! Gel!
İsmail!
Gel!
Baba ne yapıyorsun?
Bildiğim tek şeyi yapıyorum. Zalimler böyle yapar. Her birinizin derdine ayrı ayrı koşmak cahillik oluyor, öyle mi? Öyleyse bu cahil baban sana o şerefsizin mahkemesine gitme diyor. O kadar. Anladın?
Baba eğer bana bunu yaparsan bir daha yüzüne bakmam.
Babası baba. Zaten bu evde benim arkamdan bir sürü halt çeviriyorsunuz. Bir benim haberim yok. O şerefsiz gelip seni isteyecek diye beklerken o herif polis katili oluyor.
Baba Berat suçsuz. Kaç kere söyledim sana. Bırak gideyim.
Eğer sen bu kapıdan çıkıp gidersen senin gibi bir kızım yok. Anladın mı?
Baba bana bunu yapma.
Bana bak, bana bak! Bak bana!
Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ama sen benim arkamdan bir sürü halt çevirdin. Beni sırtından hançerledin. Çek git!
Baba bırak! Baba aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı!
İsmail, etme eyleme. Koca kızdır.
Kudret! Sen bu işe karışma. Bak, bu kız bu kapıdan dışarı çıksın. Sen de ona bir yardım et. Ömrü hayatım boyunca bir daha yüzüne bakmam. Öldürürüm seni. Öldürürüm.
İsmail!
Gel gel.
Ana. Ana ne olur sen aç. Berat gitmezsen beni affetmez ana.
Zeliha kızım. Allah, sen bana yardım et.
Ana aç şu kapıyı! Aç, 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 aç.
Kızım. Allah'ım sen bana yardım.